Girmişiz biz.
Başkan bir de buraya bakarsan.
Şimdi evet.
Başkan bir de buraya bakalım.
Tarkan abi.
Ama ha poşet.
Kemal abi.
Evet.
Hani eldiven?
Başkan. Kemal abi.
Bir de buraya bakın. Tamam.
Şimdi birkaç kelime söyleyeyim abi. Ee, olay mahalline gidiyorlar, vakalara gidiyorlar, e, toplantılara gidiyorlar, önemli açıklamalar oluyor, kontrol noktalarına gidiyorlar. Sağlık görevlileri gibi gazeteci arkadaşlarımız da birebir insanlarla temas halinde. Onların hiç olmazsa çalışma ofislerinde gezdiklerinde, pazara çıktıklarında, zorunlu olarak dışarı gittiklerinde e, bu maskeleri kullanmaları için e, cemiyet başkanı olarak temin ettim ve üyelerimize, gazeteci arkadaşlarımıza, muhabir arkadaşlarımıza e, bu maskelerden böyle onar, onar adet, beşer adet e, kendilerine hediye olarak verdik. Biz de cemiyet olarak muhabirlerimizi, gazeteci arkadaşlarımızı, meslektaşlarımızı korunması yolunda bir çaba, bir adım atmış olduk. Buradan da onlara tavsiyemiz e, mümkün oldukça e, olay ve e, kalabalıkların biraz dışında fotoğraf makinelerini zoomlayarak, yaklaştırarak çekim yapmaları, haber yapmalarını e, ve korunmalarını, zorunlu olmadıkça e, çıkmamalarını ve evde kalmalarını tavsiye ediyoruz. Sa- sağlıklı bir Türkiye'ye hepimiz inşallah e, ulaşacağız. Bu günleri atlatmak için de uyarılara dikkat etmemiz gerekiyor. Gazeteci arkadaşlarımıza e, bu hususta da itina göstermelerini ve bu maskeleri e, topluma, sokağa vesaire çıktığında kullanmalarını ve hijyene dikkat etmelerini istiyoruz.
Girmişiz biz.
Başkan bir de buraya bakarsan.
Şimdi evet.
Başkan bir de buraya bakalım.
Tarkan abi.